Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisinin lehinde Mersin Milletvekili Sayın Ertuğrul Kürkçü. Buyurun.
Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin araştırma önerisini destekliyoruz. Sevgili arkadaşımız Binnaz Toprak'a da buna ön ayak olduğu için müteşekkiriz. Çok önemli bir meseleyi ortaya koymaya yardımcı oldu. Bu meselenin önemi sadece söz konusu cinsel yönelimler kümesi içinde yer alanların haklarını gündeme getirmesi açısından değil, aynı zamanda onların haklarını savunmadan hiç kimsenin hakkını savunamayacağımız gerçeğini ortaya koymuş olmasıyla ilgili. Tıpkı kadının hakkını savunmadan, tıpkı Kürdün hakkını savunmadan, tıpkı yoksulun, emekçinin hakkını savunmadan LGBT bireylerin hakkını da savunamayacağınız gibi. Bütün hak silsileleri birbirine temelden bağlı, birini ihmal ya da birini inkar ederek geri kalanları hakikaten savunduğunuza ne bizi ne başkalarını inandırabilirsiniz. Tabii bu bakımdan çok değerli bir müttefikimiz var. Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan 2002'de katıldığı bir televizyon programında şöyle demişti. Eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları muameleleri insani bulmuyoruz. Az konuda kendisiyle hemfikiriz ama bu konuda hemfikir olmuşluğumuz vardı. Acaba bugün de böyle midir? Yoksa bize Lut kavminden mi dem vuracaktır bu konu konuşulurken bilmiyoruz. Ancak asıl konunun merkezindeki LGBT bireylerin durumunu niye araştırmamız gerektiğine döndüğümüz zaman birkaç göstergeye bakalım. Bunlardan birisi Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Yılmaz Esmer'in 2009'da yaptığı bir alan araştırması, Radikalizm ve Aşırıcılık başlığı altındaki bu araştırmada 34 ilde 1715 kişiyle görüşmüş kendisi ve ekibi ve kimle komşu olmak istemezsiniz sorusuna yanıt verenlerin %87'si eşcinsel kişiler olarak yanıt vermiş. Bu bütün yanıtlar arasında hiç içki içenler %72, hiçbir dine inanmayanlar %66, Yahudiler %66, Hristiyanlar %52 diye gidiyor. Böylelikle apaçık bir biçimde görüyoruz ki toplumda son derece yaygın, kamusallaşmış bir ön yargı var.
Bunun herhangi bir yasaya dayanmadığı halde, örneğin Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından bir kanalda yayınlanan bir Hong dizisinin eşcinselliği normal gösterdiği için cezalandırılmasına bakacak olursak, zaman zaman ellerinde yetki olanlar bu kümeye karşı, bu cinsel yönelim tercihlerine karşı, bu cinsel yönelimler toplamına karşı son derece önyargılı ve saldırgandırlar. Öte yandan askerlik kanunu esasen eşcinselleri karşısına almaktadır ve üstelik onları askerlikten muaf tutmak gibi bir tercihi gerçekleştirmek bakımından da son derece aşağılayıcı göstergelerle eşcinselliklerini ispata yöneltmektedir, zorlamaktadır. Bütün bunlar söz konusu olduğunda da bunların olmadığı söylenmektedir ama askerlik muayenesine gidenler orada kendileri gibi olmayan başkalarının nasıl bu muamelelerle karşı karşıya kaldıklarını görürler. Şimdi demek ki o zaman gerçekte toplumsal önyargılar, geleneksel davranışlar, menkıbeler, efsaneler, kötü söylenceler dolayısıyla toplumun kıyısına doğru itilmiş bir insan topluluğu vardır. Bunların toplumun geri kalanıyla eşitlenmesi için özel tedbirler gerekir. O yüzden bu araştırma gereklidir. Durumu araştıralım bir bakalım değil. LGBT bireyler dediğimiz lezbiyen, gay, biseksüel, transvestit ve transseksüellerin bu toplumun eşit haklı üyeleri oldukları, hiçbir bakımdan ayrımcılığa tabi tutulamayacakları kanunla güvence altına alınmalıdır ki bu toplumsal önyargılar karşısında bir azınlık durumuna düşmüş olan, azınlık durumuna getirilmiş olan insanların pozitif ayrımcılıkla yeniden çoğunlukla eşit haklar seviyesine kazandırılması mümkün olsun. Ancak bunu bu bakımdan meclisin nasıl bir karar vereceğini hakikaten merak ediyorum. Barış ve Demokrasi Partisi Meclis Grubu anayasa tartışmaları sırasında cinsel yönelim hakkının anayasaya derc edilmesini, kayıt altına alınmasını istedi. Ne yazık ki AKP ve MHP temsilcilerinin itirazları dolayısıyla bu üzerinde anlaşılamayan maddeler arasında kaldı. Umalım meclis bugün mesela bir mucize olsun, devasa bir adım atsın, bu yönde bir irade beyan etsin, bir anayasal anlaşmazlığın da çözülmesine bir meşruiyet kazandırmış olsun. Ancak Bunun böyle olup olmadığını göreceğiz. Bir başka noktaya işaret etmek istiyorum. Biz hiçbirimiz, hepimiz, benim yaşıtlarım bu bakımdan sonsuz bir hoşgörüyle bu dünyaya gelmedik. Bu fikirlere ulaşabilmemiz çok büyük haksızlıklar karşısında tercih yapmak zorunda kaldığımız koşullar içerisinde oluştu. Şahsen ben eşcinsel bireyler karşısındaki tutumumun ne olacağını hiçbir zaman hayatım boyunca test etmemişken cezaevinde bizlerle birlikte hapse konmuş, çeşitli devrimci hareketler ya da politik hareketlere karışarak cezaevine gelmiş eşcinsel bireylerin bundan ötürü zulme uğradıkları koşullarda bir tercih yapmak zorunda kaldım. Ya onu da kendimiz gibi devrimcilerden biri olarak görecektik ya da orada işkenceye terk edecektik. Biz onları devrimcilerin arasına aldık, onlarla beraber yürüdük. Bu hakkı içermeyi zulüm altında faşizmin zindanlarında öğrendik. Bu bilgiyi de asla ve asla unutmayız. İlk kez bir eşcinsel bireyle cezaevinde, cezaevi yönetimi devrimcilerin eline düştüğünde 80 öncesinde diğer mahkumların şikayeti üzerine karşılaştım. Sordum kendisine, dedim ki niye böyle yapıyorsun? Bana verdiği cevap son derece basit, temel ve sonuna kadar insaniydi. Aşığım abi, ne yapacağım? Bu soruya ve bu cevaba verecek hiçbir karşılığım yoktu. Olduğu gibi kabullenmekten başka bir çaresi yoktu. Bazı kadınlar bazı kadınları, bazı erkekler bazı erkekleri sevebilirler. Bu hayatımızın hakikatidir. Bununla yaşamayı öğrenmek büyük çoğunluğun görevidir. Çoğunluğun hakkını savunmak, heteroseksüel bireylerin hakkını savunmak, Türklerin hakkını savunmak, orta sınıfın hakkını savunmak, cari ahlakı savunmak, bunlar çok kolay şeylerdir. Zaten yasa sizden yanadır, devlet sizden yanadır, toplum sizden yanadır, herkes sizden yanadır. Böyle olmayanların hakkını savunabiliyorsanız o zaman hakikaten insanlaştınız, insanların hakkını savunmaya hakikaten hak kazandınız demektir. Biz eşcinsel onur yürüyüşünde Şişli'de Kürdüz, Taksim'de eşcinseliz dediğimiz zaman buna karşı propaganda yapan yayın organları bunlar homoymuş dedi. Doğrusu öyle olsam da hiçbir şey fark etmezdi. Ama bütün mesele homo olmadığın halde homonun hakkını savunmaktır. Onlar kendi haklarını savunuyorlar zaten. Kendileri gibi olmayanların onların haklarını savunduğu gün Türkiye başka bir ülke olacak. Türkiye, Türklerin, Kürtlerin hakkını savunduğu zaman, heteroseksüellerin, eşcinsellerin hakkını savunduğu zaman, erkekler kadınların hakkını savunduğu zaman, yaşlılar gençlerin hakkını savunduğu zaman, Hali vakti yerinde olanlar yoksulların yanına geçtiği zaman hakikaten başka bir ülke olacak. Yoksa her zaman olduğu gibi olmaya devam edebilir. O zaman da kalubeladan beri nasıl gelmişse öyle gider, eşcinsel taşlar durursunuz, taşlayamadığınız yerde de hakaret edip meclisi terk edersiniz. Biz o nedenle bu araştırma önergesinin kabul edilmesini istiyoruz. Başbakan Erdoğan'ı 2002'deki sözünün arkasına geçmeye çağırıyoruz. Meclis çoğunluğumuzun da bu sefer bir sürpriz yapıp bizi şaşırtmasını, bu araştırma önergesini kabul etmesini diliyoruz. Eşcinsellerin, gaylerin, lezbiyenlerin, biseksüellerin, transvestist ve transseksüellerin bizlerle aynı hakka, hatta bu açığı kapatmak için biraz daha fazla hakka sahip olmalarını sağlayacak yasal düzenlemeleri yapmak eninde sonunda bu meclisin görevi olacaktır. Bugün değilse yarın ama mutlaka ezilenlerin yanında onlarla beraber olacağız. Bu öneri için de çok teşekkür ediyoruz Binnaz Toprak'a. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Kürkçü. Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisinin aleyhinde İstanbul Milletvekili Sayın Türkan Dağoğlu. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Profesör Binnaz Toprak'ın mecliste araştırma konusu olması üzerine vermiş olduğu bu önergenin aleyhine söz almış bulunuyorum. Şimdi öncelikle ben bir tıp doktoru olarak şahsen bunun ne olduğunu bilmek isterim. Sizlerin de bilmek istediğinizi düşünürüm. Bu biyolojik bir kusur mudur? Bu sosyolojik bir olay mıdır? Yoksa bu psikolojik bir durum mudur? Hangisidir? Öncelikle biz bunun kararını vermemiz gerekir. 1974 yılında Amerika'da, 1992 yılında da Avrupa'da psikiyatri dernekleri bunu araştırdı. Ve araştırmalarının sonunda şöyle bir sonuca varıldı. Bu biraz evvel diğer konuşmacıların da belirttiği gibi kısaca LGBT dediğimiz durum normal dışı bir davranıştır. Normal dışı bir davranıştır. Bu normal bir davranış değildir.
AK Parti insana insan olduğu için değer verip yasalar önünde herkesi eşit saymakta, yaradılanı yaradından ötürü sevdiğini her vesileyle dile getirmektedir. Sosyal düzeyde alınan tedbirler de belli bir cinsel yönelime değil, tüm insanlığın faydasına yöneliktir. Bununla birlikte insanımıza atfettiğimiz bu önem, gerek halkımızın onaylamayacağı yaşam biçimlerine kapı aralayarak ve bir nevi özendirerek, gerekse toplumsal bozulmayı bir değerlendirme hakkaniyetli olmaz. Kadın cinayetleriyle mücadelemizde biz kimseyi trans birey olduğu için görmezden gelmedik. Kadın cinayeti de olsa, erkek cinayeti de olsa, cinsel eğilimleri farklı kişilere yönelik saldırı ve öldürme girişimleri de olsa biz tümüne şiddete karşı sıfır tolerans politikamızla yaklaştık. Dolayısıyla burada LGBT bireylere karşı bir kayıtsızlık görüldüğü yönündeki iddialar gerçekle bağdaşamamaktadır. Kadının kadınla, erkeğin erkekle evlenmesi bir hak değil. Bilakis cinsel kalıplara ters yüz edilmesini marifetmiş gibi ortaya koyan toplumsal bir bozulmanın önünü açan bir uygulamadır. Kendimize bu konuda Batı'yı model olarak almamız gerektiği yönündeki iddiaları ise temelsiz buluyorum. Keza hepimizin medyadan takip ettiği gibi Fransa'nın ünlü tarihçilerinden Dominique Venner, Paris'in ünlü Notre Dame Katedrali'nde ülkesinde eşcinsel evliliğin yasalaşmasını protesto etmek için geçtiğimiz günlerde intihar etti. Söz konusu kanunun iptali yönünde Fransa'da yüz binlerce kişinin katıldığı protesto gösterilerin düzenlenmesi de aslında bu konuya henüz Türkiye dahil birçok gelişmiş ülkenin, hatta ve hatta ileri demokrasi gösteren ülkelerin kamuoylarının hazır olmadığını göstermektedir. Yapılması gereken sivil toplumla ortak bir çalışma yürüterek trans bireylere yönelik nefret saldırıları ve cinayetlerinde ön alıcı tedbirler getirilmesi, bunun aksi yönünde davranan görevlilerin ve yargı mensuplarının keyfi veya ayrımcı gerekçelerle kararlar almasının etkin şekilde önlenmesidir. Bunun içinde bir nevi yerelde gözümüz olan sivil toplumun karar alıcı etkin bir diyalog süreci içerisinde olması gerektiğine inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Dağoğlu.
Sevgili Türkan Hanım, birkaç şeyi düzeltmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, sevgili arkadaşlar. Adalet ve Kalkınma Partisi şu meseleyi birazcık adet haline getirdi. Yaptığı veya dile getirdiği kısıtlayıcı hükümler için ikide bir bilimi öne sürüyorlar. Diğerlerinin bilim hakkında hiçbir şey bilmediğini iddia ediyorlar. İçki yasayla ilgili de bu söylendi. İçkinin zararlı olduğu daha dün Başbakan söyledi. Bilim tarafından ispatlanmıştır dedi. Bu hiç doğru değil. Bunun hakkında yazı yazacağım. Girip bakarsanız yapılan bütün araştırmalar aşırıya kaçmamak ve günde 1-2 bardak olmak şartıyla ve haftada 3-4 gün olmak şartıyla özellikle kırmızı şarabın %40'a kadar damar tıkanmasından beyin inmesini ve kalp krizini engellediğini gösteriyor ve bunlar çok ciddi bilimsel araştırmalar. Bu bir. İkincisi, ben lisans ve lisansüstü eğitimimi Amerika'da aldım.
Sayın milletvekili lütfen.
1974 yılında Amerika'daydım. 1974 yılında Amerika bu konularda o kadar geri bir ülkeydi ki zencilerin mesela beyazlardan daha aptal olduklarını iddia eden bilim adamları vardı. Onun için 1974'te yapılan araştırmalar 2013 yılında ilimdir, bilimdir diye bize sunulamaz. Çok özür diliyorum Türkan Hanım ama söylediklerinizin yanlış olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Siz de savunuyorsunuz diyerek
Ama. Hayır hanımefendi bakın Türkan Hanım'ı öyle söylediğinizi zannettim ben. Onun söylediğini sonra tutanak kısmına bakacağız ama yani Ya anladım da bak şimdi güzel kardeşim. Beyefendi laf attı, bağırdı ve ondan sonra gitti. Yani burada şu kürsüde size yönelik o dediğinize, yani bu her birbirinize sövdüğünüze ben söz versem yandı gülüm keten helva. Oradan gitti. Ya hayır bakın yani gitti. O sataşma olarak kabul edemem. Çünkü herkes birbirine laf atıyor. Biz bu meclisi yönetemeyiz. Ben Türkan Hanım'ın böyle dediğini zannettim. Öyle bir şey yok. O beyefendi laf attı size, sonra da gitti.
Peki bugünden itibaren ahlaksız demek serbest midir kürsüdeki hatibe ve parti grubuna?
Şimdi bakın. Şimdi biz burada parti grubuna da çok ayıp. İnsanların da birbirine sövmesi çok ayıp. Burada bütün grup başkan vekilleri geldiler. Ben de imzamı koydum. Buradaki divan üyeleri de imzasını koydu ve sonuç itibariyle biz bu tür konuşmaları kınadık. Bir daha yapılmayacağına dair karar aldık. O arkadaşı da ben buradan siz konuşurken uyardım. Ondan sonra da ok çıktı gitti.
Hakkı savunuyoruz, hakkı savunmaya devam edeceğiz.
Şimdi bakın bu zaten tutanağa geçti.
Ahlaksızlığı savunanlara da mesajımız budur.
Tamam, tutanağa geçti. Evet.
Arkadaşlarım tartışmaları dinlemeden sırf oy vermek için buraya gelmelerini de protesto ediyorum. Dinleseler belki olumlu oy verebilirlerdi.
O da tutanaklara geçti hocam. Karar yeter sayısı arayacağım. Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler sayar mısınız? Karar yeter sayısı vardır. Öneri reddedilmiştir.